Şefim, iki günde bir arıyorlar. Amca oldun Ayaz. Dayı oldun Ayaz.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Vallahi billahi bak.
Allah daha çok versin şef.
Allah analı babalı büyütsün.
Birbirimizi tuttuktan sonra, biz birbirimize sahip çıkabildikten sonra şef kalabalık iyidir. Benim tırnağım acısa aslan gibi üç tane abim, kardeşim, bacım var. Evlerini, arabasını yakar. Gelirler, o yüzden şüphem yok. Kalabalık olalım şef, birlik olalım, gerisi önemli değil.
Aşireti buraya.
Bravo Ayaz.
Bir şey söyleyeceğim. Finale kalırsam biz yeri değiştiririz gibi geliyor bana.
Şef, finale kalırsam siz o, o görüntüyü görün şef. Ben başka bir şey
Düğünde balkon çöküyor ya şef.
Arkada halı sahaya falan alırız büyük ihtimalle biz. <laughs> Oranın tribünü falan da var. Hazır ora orada yapabiliriz belki.
Geçen sene bir puanla gittim. Bu sene gitmeye niyetim yok Allah'ın izniyle şef.
Hadi bakalım.
Teşekkürler
E şefim arka derken bence şey e, Cemre de bir sohbet edelim. Haftanın.
Ayaz bir şey söylemek
Bir şey daha, ben hafta sonu Mardin'e gittim şef. Ee, ufak hediyelerim var şef. Zeytin, derin, derin zeytini meşhur şef biliyorsunuz. Londra'da ödül aldı. Yarışma düzenlediler. Sadece kadın yarışmacılar. Zeytini tanıtmak için şef. Onlar da e, böyle gümüşüm Mardin'in meşhur. Ee, Evet şef, bunu özel işliyorlar.
Aa, Mardin işi.
Ay, çok teşekkür ederiz.
Şef. Ee, Mardin Derik Kaymakamlığı, Evren Çakır, bir de orada Sultan abla yemediler, yedirdiler, içmediler, içirdiler.
Rozet mi?
Onlara teşekkür ediyorum. Yakında zeytinyağları geliyor şef. Londra'da altın ödülü almış zeytinyağı.
Bravo.
Tabii e, yani inanılmaz bir zeytinyağı. Yakında kargoya verildi şef. Zeytinyağları da gelecek.
Kesene bereket. Başarılar
Hepsine kucak dolusu sevgileri var.
Çok teşekkür
Bu arada
teşekkür ederim şef.
Bu şey ya, telkari işçiliği bu.
Evet, terkari şef. Sadece ismini unuttum. Terkari şef ince ince işlediler. Gözümün önünde yaptılar onları. Emek var onlar içinde. Mardin halkından size kucak dolusu sevgiler şef.
çok güzel olmuş. Çok teşekkür ederiz.
Emek de çok kutsal tabii. O emekle ay yıldızı bayrağımızı yapınca daha
Öyle şef. Zaten bayrama özel kadınlar için.
Harika yapmışlar.
teşekkür ederiz.
Bravo Ayaz.
Ellerine sağlık. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz şef.
Cemre diyordunuz şefim.
Ya diyorum ki geçen hafta kesinlikle şey e, en çok fazla konuşulan yarışmacılarımızdan biri. İstersen öncelikle şey.
Yo ben Cemre'ye Aslında Durumdan ziyade şöyle bir şey var.
durumu nedir? Moral nasıl?
Ee, burada Cemre'nin tartıştığı gidiyor. Böyle bir durum var. ee, Yok tartışmadı da yani işte Metin'i potaya göndermesi.
Aslında Metin çok tartışmadı.
Daha sonra Barış'la özellikle son takım oyununda iddialaşmalar, motivasyon e, meselesi. Yani kim sana yan bakarsa gidiyor gibi duruyor.
İlahi adalet mi bilmiyorum şimdi <laughs> ama yok ya öyle değil. Şöyle bence benim çıkarımım şu. Benim takımımda olan gidiyor. O yüzden galiba arkadaşlar benim takımımda olmamalı diye düşünüyorum.
O da da bir bakış yani.
Evet.
Ama burada geçen hafta Barış Metin'le alakalı şunu söylemişti. Burada Metin'in bayrağını ben taşıyacağım. Hatırlıyorsun değil mi?
Şimdi,
o laf biraz da sana da açık söyleyeyim.
Şöyle demek ki bayrak yarışı yapmamak gerekiyor. Herkes kendi için yarışırsa Yani başkalarının bayrağını taşımakla değil de gerçekten kendi kendi kalpleri için yarışırlarsa belki daha faydalı olur insanlara, bilmiyorum.
Kardeşlik için zaten bayrak.
Şefim bayrak demedi. Barış dedin ki ben Cemre elendiğe kadar pota göndermeye devam edeceğim dedi.
Cemre'yi burada ben eleyeceğim.
Evet.
Evet.
Bir de işte Metin'le alakalı o alınganlığını da söyledi aslında sonra da onu söyledi. Bu şu anda sırada kim var?
Yok hayır, benim kimseyle problemim yok zaten şefim. Sıkıntı bir şekilde problem beni çekiyor gibi hissediyorum. Ama ben problemlerin içinde olmak istemiyorum. Yani yemek yapmak istiyorum sadece. İnşallah benden uzak durur problemler. Çünkü benimle karşılaşmasın arkadaşlar ya, ben öyle söyleyeyim.
Barış'la ilgili ne düşünüyorsun? Barış elendi.
Kesinlikle yetenekli biri olduğunu düşünüyorum. Çünkü yetenekli olmasa zaten e, ilk yirminin arasında olmazdı bence. Ben öyle düşünüyorum. E, bundan sonra da yolu kesinlikle açıktır. E, sadece kendini biraz törpülemesi lazım diye bir e, şeyim olabilir ona. E, yaklaşımım olabilir. Çünkü ben de bazen çok dik gidiyorum. O diklikler belli bir yerde sizi çıkartıyor ama ondan sonra da psikolojik olarak çok fazla düşürüyor.
Sen dik olduğunu düşünüyor musun?
Şefim ben çok acayip <laughs> yani o konuda. Ee, çok düzüm. Yani şey, benim de belki bazı şeyleri törpülemem gerekiyor. Ama bazen işte şey, kişilik galiba bu. Şey yapamıyorsunuz onu, e, yumuşatamıyorsunuz. Biraz aslında bana benziyordu galiba Barış. O yüzden belki birbirimizi itmiş de olabiliriz.
Cemre, iki haftadır takım kaptanlığı yapıyorsun ve iki haftadır takımın üç sıfır yeniliyor. Ee, bu hafta yine takım kaptanı seçilirsen farklı bir strateji güdecek misin? Yoksa aynı takımı kurar mısın?
Şefim hayır, farklı bir şeyler denemek istiyorum bu sefer. Arkadaşların dediklerini önemseyeceğim. Bakayım gerçekten öyle bir değişiklik yapınca oluyor mu? Bir de onların dediklerini yapayım. Onu çok merak ediyorum.
Hadi bakalım.
Yani deneyecek fırsat da var.
Yani şey mi, duygusal değil daha profesyonel mi olacaksın?
Evet. Şefim yok hayır. Mesela şey dediler ya, bence yine o da duygusal oluyor da. İşte istatistikte e, güvendiğin birini yanına al. Arkadaşların önerisi. İkincisi onu dinle. Yani onlardan e, yardım alarak takım kur. Bunun ikisini yapmak istiyorum mesela. Bakalım o zaman bir şeyler değişecek mi?
Peki. Bugün kaptan olsa aynı takım kurar mısın?
Geçen haftakini mi? Yok hayır şefim. Geçen hafta zaten ben tamamen öylesine takım kurdum.
Evet, arkadaki arkadan devam edelim. Eren, yeni bir hafta, on dört yarışmacı kaldı.
Buyurun şefim. Evet.
Sadece iki şampiyon kaldı. Ee, artık yokuş aşağı saldık gidiyoruz.
Aynen şef.
Ee, senin için olumlu bir haftaydı. üçte üç yaptın galiba.
Doğrudur şef.
Bir tane de günün yemeği var. Aşağılardaydın ama tabii son gelenlerin aşağıda kalması daha kolay oluyor. Çünkü iki kere kötü yemek yapsan en aşağı gidiyorsun. Ee, ama şimdi iyi tarafı da üç yemek yaparak onuncu sıraya kadar yükseldin. En iyi yükseliş yapan yarışmacısın geçen hafta. dört sıra birden yükseldin.
Bravo.
Geçen hafta Metin'in gitmesinden sonra artık işçi diye bindi. Ben de ona göre bir yol çizeceğim dedin. Hala bu iddian sürüyor mu?
Yani bu bir iddia değil. Yolun sonu gözükmeye başladı. Biliyorsunuz ben hep yolda olduğum için yolda çok seviyorum. Keyifli bir yol. Ben her dakikasından, her anından lezzet almaya bakıyorum bu yolun. Benim sezonda dediğim gibi Mevlana'nın çok güzel bir sözü var. Her zaman da aynı şeyi söylüyorum. Sen yola çık, yol sana görünür. Herkesin hakkında hayırlısı olsun. Yani bir gün buradan gidersek bizim hikayemiz bu kadarmış deriz. Ama biz bu hikayenin sonucunu da bilerek yola çıktık. O yüzden mücadeleye devam ediyoruz.
Evet Batuhan.
Evet şef.
Zor bir final gecesi, bir eleme gecesi. Buradasın. Ben çok eğleniyorum, çok mutlu oluyorum eleme oyunu oynarken.
Mu- mutlu oluyorum değil şef. Yani oradaki aksiyon hoşuma gidiyor.
Seni çok hoşuma gidiyor eleme gecesi.
Evet, zevk alıyorum.
Ala aynı fikirde misin?
Evet şef. Çünkü orada baskı daha yüksek. O baskı da benim hoşuma gidiyor. O baskıyı eğer burada kurarsanız burada da hoşuma gidebilir. Ama şu an o baskı elemede olduğu için daha çok orada seviyorum.
Oğlum fazla ayağımızın altında dolaşma.
Şef yakınlaşmaya başladık biraz. Aradaki mesafe azalıyor.
Çok geliyorsun.
Geliyorum oraya doğru.
Oralar iyi yerler değil.
Mesafe azaldı.
Gerçek.
Şef yeni hafta. Ee, vallahi heyecanlıyım.
Bu hafta hedefin ne Batuhan? Bir kaptan yok.
Vallahi girmeden Cemre'ye söyledim, bir kaptan olasım var aslında. Ee, hissettim de böyle biraz kaptan olacakmışım gibi geliyor. Olursam güzel bir takım kuracağım.
Arada da bir bireysel dokunulmazlık mı alsan Batuhan ya?
Bir tane var.
Evet, yirmi beş oyunda bir tane var, doğru.
Bir tane var.
yirmi beş tane bireysel dokunulmazlık oynamışsın. Bir tane var.
Aa ya şefim bilerek kalmıyor. Bilerek kalmıyor bana dedi bir kere.
Stockholm sendromu yüzünden.
Bir strateji bu. Bir strateji şefi bu. İleride açıklayacak.
Allah Allah.
Aramızda.
Yola çıkan da almıyor onu.
Ben mi?
Yola çıkınca diyor yol görünür de bir bireysel dokunulmazlık da görünmez mi acaba?
Son hafta oynamadım ki önümüzdeki hafta da oynamam.
Ha?
Ben böyle devam. Geçen sene de çok oynamadım zaten.
Yedi kere oynamışsın.
Bu sene mi?
Ha.
O da şey ısınma turlarıydı, kusura bakmayın.
Ben niye kusura bakayım? <laughs> Sen bakma.